Özen T V'den merhaba. Şimdi VEXO V yetmiş depo üstü motosiklet çantasının tanıtımı ile beraberiz. VEXO V yetmiş depo üstü çanta kolay kullanımı ve hafif yapısıyla motosiklet kullanıcılar için özel olarak üretilmiş bir model. Çanta dayanıklı ve uzun ömürlü olması adına İmpertex kumaşa sahip. Yine çanta günlük kullandığınız eşyaları koyabileceğiniz sekiz litre geniş bir hacim sunmakta. Çantanın ön kısmında fermuarlı, telefonunuzu koyabileceğiniz şeffaf bir kısım da bulunmakta. Bu sayede sürüş esnasında G P S'inizi kullanabilirsiniz. Yine arka kısımda çantayı kolayca taşıyabilmeniz adına bir kulp da kullanılmış. Çantanın içinde ise bir omuz askı aparatı çıkmakta. Bu sayede çantayı omzunuza asarak da kullanım sağlayabilirsiniz. V yetmiş modelini motorunuza rahatça bağlayabilmek adına alt kısımda mıknatıslı bir yapı kullanılmış. Bu sayede çantayı kolayca takıp çıkartabilirsiniz. Yine çantanın yan kısımlarında reflektif şeritler kullanılmış. Bu sayede gece sürüşlerinizde görünürlüğü artırarak daha güvenli bir sürüş sunmakta. VEXO V yetmiş depo üstü motosiklet çantası kolay kullanımı ve hafif yapısı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videolarının devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.